Bir dönem NFT furyası vardı. İşte NFT projeleri, o bu şu, hemen arkasından yapay zeka furyası patladı. İşte baktığınız zaman Metaverse furyası patladı. İşte piksel piksel insanlara Metaverse arazileri satıldı ki bu konularla alakalı da uyarıları zaten sizlere yapmıştım. Şimdi günümüze geldiğimizde, yani 2024 yılına geldiğimizde ise şöyle bir bakıyoruz. Meme token furyasının içerisine girdik değerli arkadaşlar. Piyasada deli gibi meme tokenlar fiyatlanıyor ve deli gibi de piyasaya yeni meme tokenlar sürülüyor. Şimdi bu konuyla alakalı ben hemen en başında ufak uyarımı yapayım sizlere değerli arkadaşlar. Dikkatli olun. Hangi açıdan dikkatli olduğunu zaten biliyorsunuzdur. NFT'lerde ne nasıl uyardıysam, ötekilerde de nasıl uyardıysam, piksel piksel nasıl size arsa sattılar o konuyla alakalı uyardıysam da bu konuyla alakalı uyarıyorum. Binance borsasında listelenmiş olan projelerden bahsetmiyorum değerli arkadaşlar. Nelerden bahsettiğimi az buçuk sizler biliyorsunuz. Şimdi ben de sizlere dip seviyelerde olan ve hala yükselişini yapmamış birkaç tane meme token'dan bahsedeceğim. Binance borsası listesi içerisinde olan projelerden bahsediyorum. Yine tekrar ediyorum. Kafalarda soru işaretleri kalmasın. Yapmamız gereken noktalardan bir tanesi, video içerisinde herhangi bir yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Sadece sizlere görmediğiniz açılardan farklı alanları göstermeye çalışıyoruz. Şimdi Binsats ve Bome var değerli arkadaşlar. Bu konularla alakalı hemen detayları sizlere anlatıyorum. Şöyle bir videomuza ışık hızıyla geçelim. Şimdi bir saatlik grafik ekranında Binsats açık arkadaşlar. Ama ben size hemen başka bir proje daha açayım burada. Çünkü örnek göstermemiz gerekecek bunlardan bir tanesini. Pepe'yi şöyle bir açalım. Hemen Pepe şurada kalsın. Şöyle hemen geriye yönlü hareketimizde yaptığımızda Pepe'miz şu an için burada kalsın. Şimdi Binsas'ta yapılan hareketi şöyle inceleyeceğiz. İlk listeleme gelmiş arkadaşlar. Sonrasında fiyat geri çıkmış. Tekrar bir yukarı yönlü hareket gerçekleşmiş ama piyasa büyük ihtimalle burada Bitcoin ile beraber geri yönlü çakıldığı için fiyat dip seviyelere kadar gelmiş. Şimdi Bome'ye de şöyle bir bakalım değerli arkadaşlar. Listeleme gelmiş. Listeleme sonrası fiyat da yukarı yönlü olmuş. Yani burada tüm zamanlarını vermiş ve kademeli olarak fiyat yukarı yönlü hareketlerini gerçekleştiriyor. Bizim burada öncelikle neye bakmamız gerekiyor? Daha önce listelenmiş olan Pepe'ye bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi Binance'da şöyle bir olay vardır ve bu olay asla Binance'da değişmiyor. Bir kripto para projesi Binance'da herhangi bir ne olursa olsun Binance'da listelenmesinin hemen arkasından belli bir süre sonra listelenme fiyatının üstüne çıkıyor. Yani %50 listelendiği fiyatın üstüne katıyor veya %60, bazen de %120'leri bulabiliyor. Burada şöyle bir örneğe bakalım. Hemen buradan işaretleyelim. Pepe listeleniyor. Fiyat aşağı yönlü hareket oluyor. Yine aynı bir hareket yapıyor. Fiyat akümüle oluyor. Burada gidiyor gidiyor gidiyor. Belli başlı yatırımcıyı şu noktalardan çıkartıyorlar. Sonrasında görmüş olduğun üzere tüm zamanları noktasından yeni tüm zamanları oluşturup tekrar tepeden alan yatırımcıyı içeri alıyorlar. Ve hemen akabinde de fiyat yine yukarı yönlü hareketini gerçekleştiriyor. İşte bizim de tam olarak Binsas ve Bome'de buna dikkat etmemiz gerekiyor değerli arkadaşlar. Fiyat çıkmış, aşağı yönlü hareketi gerçekleşiyor. Fiyat akümüle oluyor. Burada tepeden alan veya şuradaki alan yatırımcıyı mümkün oldukça çıkartmaya çalışıyorlar. Çıkartmasının hemen arkasından fiyat yine yukarı yönlü kademeli olarak çıkartacaklar. Neden? Çünkü şu aşağı yönlü veya şu noktalardan alan yatırımcılar önce şurada piyasanın terk etmesini beklemeleri gerekiyor. Piyasayı terk edecekler ki Bu kripto para projesi yukarı yönlü çıkarken karşılarında herhangi bir engel kalmasın. Ve tepeden yine buradan alan adamlara şu noktalardan satış işlemini <laughs> gerçekleştirecekler. Bome'ye geldiğimizde ise de Bome görmüş olduğunuz üzere aynı hareketleri yapıyor. Ve bunun içerisine de meme token furyasını da kattığımızda genel olarak paralar yavaş yavaş bu taraflara kayacağını düşünüyorum. Bu konularla alakalı şu an için anlatabileceklerim bunlar. Yine kafanıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.